Hacking live on stream, and his response was pathetic. Do you, do you need me to tell you why this rotates bad? This one right here? I can tell you why it's good.
Yes. You're breaching somewhere? I don't know where they.
Şimdik.
Bura var. Dümdüz koridor. Buradan aşağı gidiyor.
Kanka ben de aldım.
Ne aldın lan?
Birim stop. Oo,
Ee, bir dakika. Şurada bir kapı var. Ben şunu çıkar. Ne yapıyorum lan?
amına koyayım. Mouse'tan şey sesi geliyor. Cik ciyak ciyak ses geliyor. Ay klavyeden. Değiştirmem lazım.
Şimdi şuradan gelebilecek, gelecekler.
Ben şu kapıya bir tanesine bakalım.
Sonra buradan gelecekler. Ha, çok da şey değil lan aslında. Tüm fight, tüm fight yine burada dönecek.
Savunuruz bu arada.
En uzun yer burası. Şu bu gelecekleri. Abi buraya barikata gerek yok. Barikata çıkar. Barikat yerine ne almalıyım?
Benim yedi yüz lira lan bunlar.
Neler geliyor bu arada? Alev ogreleri geliyor.
Aha tavan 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 bir şey al. Bak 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 tavan şey al.
Kanka Cy- Cyclops Mage mi?
Bak.
Ne lan? Ha bunu diyorsun. Ben bunu hem yere hem üste koyabiliyorum.
Çok güzel.
Donduruyor bu bu arada.
Ya biliyorum ya onu ilk başta da kullanıyorum. Havaya koy gitsin ama.
Buraya koymama şu anda gerek yok.
Şimdi nereden gelecekler bunlar? Bu taraftan gelecekler.
Şu anda buradan gelecekler. Yani şu an gelecekler
Artık paramızı tasarruflu kullanabileceğiz. Çünkü bende de benim stone var.
buradan gelecekler. Buraya koy, direkt buraya koyma bence. Çok gereksiz olacak. Ne oluyor oğlum? Birileri benim çimleri kaydediyor amına. Bence e, buranın savunmasını buraya yapalım. Çünkü şeye yakın oluruz. Diğer bölgelere de yakın oluruz.
Al amına koyayım.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Şimdi sen öyle yaptın. Ben de öyle koyacağım. Tamam.
Nasıl kanka?
Bu kadar abi, bitti amına koyayım, bitti.
Bak bura bitti mesela. Benim hala bin dört yüz var, bin dört yüz saklayacağım.
O zaman şunları birkaç tanesi alayım. Şu kadar yeter.
Bunu da al. Bu ikisi kalsın şimdi. Duruma göre koyarsın.
Değil mi? Haydi duruma göre hallederiz. Hadi başlayalım.
Buraya iki tane koyabilirsin istiyorsan. Buraya.
Mantıklı. Bin lira cebimde. Bakalım yukarıda ne oluyor.
Ben şu mana havuzumu arttırırsam sadece bu yıldırımı kullanabilirim.
Bayağı iyi ya.
Bayağı iyi de mana yetmiyor ya. Bana çarptı ya. Bütün büyü sana, sana çarpıyor büyü bazen.
Bana çarptı değil mi? Fark ettim. Shut the fuck up. Amına koyduğum.
Varam varısı. Dağıtıyorum ya amına koyayım burayı.
Is that all there is?
Neyse.
Dur. Okey, galiba yine sadece buradan gelecekler.
Daha geçemediler ki.
Now it's time.
Paramız cebimizde kaldı ama.
Hep aşağıdan geliyor. Yukarıya baktım.
Ne oluyor?
Oyun bize demedi oranın açılacağını.
A delightful series of death.
Bir tık hazırlıksız yakalandım.
Surprise motherfucker yap.
Evet, güzel yaptı. Ama no problem.
Bizim ne yirmi beş şeyimiz var lan?
Ne? Onlardan bayağı bir şey geliyor sanki.
I'll stop them in their tracks.
Ha, burası bayağı bir geldi ya. Allah'a emanet şu an. Koşanlar falan geldi.
Tamam gelsin gelsin, problem değil. Tamam. Tamam.
Okey. Geliyor geliyor.
Surely there's more.
New door is opening. Allah Allah ya.
Ben şuradan bir can alayım hemen.
Neresi açıldı şimdi?
Abi şu abur açıldı. Şu aşağı açılıyor şu anda bak.
Hmm.
They're breaking through! Step into my sprinklers, little orcs.
İyi dondular bari.
Ben.
Now, how many was that?
Senin bana gelmene gerek yok.
Oğlum küçükler geçiyordu az kalsın. Allah'tan burada durmuşum ha.
Evet. Bu ne lan?
Hmm.
Okey.
Bir tane kaldı.
Amını siktiğimin evladı.
Is that all there is?
Tamam. Sen buraya tamamlamışsın. Dur şunları ben satayım. Bunları koyayım. Hatta şöyle yapalım. Sen buraya şey koyarsın. Alev koyarsın oraya. Başka
Nereye alev koyacağım lan? Nereye alev istiyorsun lan anlamadım.
o üstte şuraya şuraya.
Alev üç tane var ya.
Ben buraya iki tane şey koyayım sonra koyarsın.
Tamam tamam dursun.
Şuraya az zayıf kalmış burası bir tık.
Ya oraya en fazla şu anda şunu yapabilirim.
Is that a rat?
Bu arada o Brimstone'un şeyini aç. beş tane şeyini aç.
Neyini?
bir iki taneden sonra seninki deaktive oluyor.
Belki o gereken.
Yani süreye giriyor. Cooldown'a giriyor.
Ha.
Tekrar dolması gerekiyor kendini. Onu aç, beş
Başlatalım. Şey
Come out and play.
tane de sonra dolsun. Büyük ihtimalle küçükler bu sayede geçti az önce.
olabilir. Benimki daha güçsüz.
Aynen. Zar zor tuttum onu. Fark ettim Allah'tan da sıkıntı çıkmadı. Ne lan bu?
Eğlence. Çap sniper sniper istedi bir şey de. Şeyler geliyor, patlayanlar geliyor.
Patlayanlar geliyor. O yüzden yıldırım attım ya.
Pretty dead all in a row.
Bir daha geliyor.
Lan aa. Yaktım.
I enjoyed that.
Nice.
Goddammit.
It's time.
Okay.
Bu arada görsel olarak da değişiyormuş bu arada geliştirince yeteneği.
Allah Allah.
Down below.
Aa, senin şey buraya geliyor lan.
Ne?
Yıldırım buraya geliyor.
So many dead, all.
Ay buraya da mı etki ediyor?
Evet. Şeyleri öldürdü. Küçükleri öldürdü amına koyayım.
Öyle.
Aha buraya da etki.
Bu arada benim Brimstone'la senin Brimstone arasında görsel fark da varmış bu arada.
Seninkiler daha kaba duruyor.
Benimkinin ortası biraz daha açık kanka. Senin full taş var merdivendeki taş daha fazla.
Surely there's more.
Hayır.
Ne oldu lan?
Eee, hadi. Hadi.
Neredesin?
Çık şurada. Hayır. Yapma be.
Aa.
Bak et.
Şey yapmış.
Belki beş yıldız alabilecektik ama alamayacağız.
The lesson is complete. Down below. Line up.
Geçti bir ha.
Nereden geçti lan?
Bilmiyorum, almost there dedi.
Ha yok, benim şeyden yok kanka. Benim bura çok yakın ya.
yirmi iki olmuş. Daha yirmi beş.
Ben öldüm ya o yüzden. Ben öldüm ya o yüzden.
Ha.
Ben ölünce de etkileniyor o yüzden. Yapacak bir şey yok. Yani şu aşağı düştü ama yukarıda kapalı zannediyordum ben her
Cooked flesh is such a delight.
Nice güzel.
Yani böyle yapmak daha mantıklı. Tamam. Para yok zaten, daha fazla koyabilmek için. Oraya koyma, şu aşağı koysana. Şurada hiç şey yok.
Ne koyayım?
Hiçbir şey yok şurada. Duvara bir şey koy bari. Koyabilirsin.
Yazık ama.
Duvara at, duvara at.
<laughs> Nasıl biliyorum, bende de para yok ya.
<laughs> Hay amına koyayım, başladı o zaman. Zaten iki tarafta buraya geldiği için şuraya bir yıldırım atıyorum ortaya. İki tarafa da vuruyor zaten.
Ne güzel ama. Bana bile etkisi oluyor oğlum.
At this rate, they'll run out of orcs.
Bana çarptım.
Gene sana gelsin.
O şeye dikkat et, büyücü var. Büyüyü atıyor bak.
Aynen.
Aa şu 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 şu. Takip ediyor büyüsü amına koyayım.
O zaman ah.
Güzel.
Bak takip ediyorum. <laughs>
I need no rest.
Nice.
Sana yukarı bak istiyorsan. Ben buraya şey yapacağım. Artık.
It begins.
Oo. Oo şeyler geliyor. İt oğlu itler geliyor.
So beautiful.
Uçan bir şey mi geliyor?
Ya uçan yok burada ya. Burada
Ha, bombacılar geliyor.
Let the cold. So many dead all at once.
Acaba hem yanınca ben yukarı dondurucu atıyorum ya, o şeyi deaktive ediyor mu acaba?
Oğlum senin şeyler, dondurucular falan da buraya geliyor lan.
Aşağıda tetiklenince yukarıya etki ediyordur yani.
Surely there's more.
Bu ne lan?
Off we go. Ah, it's
Tamam.
Happy Nation.
Happy nation.
Tak. Tak.
<laughs> Yine birkaç tane zombi.
Tak. Ha, donuyor.
Çarpılın lan.
that was
Şimdi portalı kullanmak yok. Belki beş kuru kafa alabilirdik burada. Benim salaklığımdan alamayacağım.
Nasıl?
Nerede şu ana kadar dokuz kaç bu on ikinci bölüm mü çektiğim?
This is gonna hurt me more than it hurts you. No, wait, other way around.
Ya da ya on iki ya on üçüncü bölüm. Sadece bir tanesinde tam kuru kafa aldık.
Hı. Ah lan yazık amına.
Düşün.
Bu dondurucu niye buraya bakıyor?
Hı? Hangi dondurucu?
Buraya dondurucu koymuşsun.
Nereye koymuş?
Buraya. Yukarı gel.
<laughs> Bu nasıl koymuşum lan ben?
Bu ne amına?
Ben buraya koymadım. <laughs> Ben bunu...
Bari şuraya bir yere koy.
Oğlum ben bunu koymadım. Ben buraya gelip koymadım. Ben aşağıya koyuyordum. Bu alttan tersi algılayıp yukarı mı koydu acaba?
Ee, nasıl gelmiş buraya?
Ben altta koymaya çalışırken.
Bilmiyorum ki, olabilir.
Ben aşağıya koyuyordum çünkü. Buraya koymuyordum.
<laughs>
I feel bad for the orcs. If I had any feelings.
Vay amına koyayım. Ben aşağıya koyduydum lan diyorum. Demin de şey oldu. Ee, tavana atıyordum.
Şu an halen de bana doğru atıyorsun.
Sana doğru mu göz gözüküyor?
Evet.
Normalde şeyin üzerine gidiyorum. Aynı şeyin üzerine gelince şey gözüküyor. Yukarıya gösteriyor o zaman. Ben çünkü demin az önce bir attım.
<laughs> Yukarı atıyor.
Galiba oyun atmadı saydı diye umursamadım. E demek ki yukarı koymuş. Çok umursamamıştım.
Yok buraya koy. Baktım önüme bir şey spawn oldu amına koyayım. Ben de bilerek attın sandım ben de.
Yo ben fark etmedim bile.
Off we go.
Ha, Cycle Plate'ler geliyor.
Ben aşağıda da destekliyorum ha.
Go down below. Dead all in a row. Down below.
Hobgoblinler de var. Küçükleri de varmış ya bu pezevenklerin.
Nasıl lan?
Oğlum bunlar hem donuyor hem yanıyor.
Double.
We aren't done yet.
Hızlı bitti lan. Şeyde bakıyorum ha, aşağıya da bakıyorum.
Geçemediler mi?
Lav, lav atıyorum aşağıya. Senin sağ taraftan.
It's time. Plenty for everyone. A delightful series of
İyi yaşa abi. Ama ama mevzuya bak, şeye gidiyor. Kışa gidiyor direkt. <laughs> Yıldırım yukarıya da geliyor mu?
Evet evet geliyor. Ben hiç koşanlar hep üstüne koşuyor yıldırımın. Hiç uğraşmadım ben.
Yıldırım olsun ya. Yıldırım çok güzel bir şey.
A momentary pause.
Son rounddayız.
Yep.
Aman.
Daha fazla şövalye. Daha fazla.
Why so?
Bana galiba bir tık yardım lazım.
Aa, aşağıyla uğraşıyoruz. Sen takıl orada biraz. Güzel geçmesiyle uğraşıyorum burada.
Ya hallederim hallederim.
Elhamdülillah.
Yaşa.
Al işte.
Eyvallah. Güzel.
Dört, iki.
Dört.
Nice.
Dört iyidir.
Aa,
Void Wall mı?
bunu bir deneyeceğim. Ne açıldı? Bu arada anything o
Balloon baş prima yatak diyor. Sometimes diyor, causes diyor, target diyor. Yaşa. Purple bleed diyor. Heavy enemies diyor. Ne diyor lan bunlar?
Ne aldın lan?
Bir şey almadım.
Kanka ee, Void'imiz gelmiş.
Ha gördüm.
İçine atılan her şey direkt ölüyormuş.
Nasıl lan?
Ha öyle yazıyor.
Onu kullanırım o zaman ben. Hatta yükseltiyorum. Bir tane yükseltme yaptım.
Ya lütfen öyle bakmam. Bir, bir, bir sonraki göreve bağlı her şey. Ready ver. Bir şey yapmıyorsan şayet.
Bak şey yapıyorum.
Okey.
Bu ne işe yarıyor onu anlamadım. Galiba daha iyi. Blunderbuss diyor. Prima yatak diyor. Sometimes diyor. Causes target diyor. To briefly bleed diyor.
Kanamaya sebep olur.
Galiba. Öyle bir şey yani. Anlamadım ki.